Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir e, server tanıtımı yapacağız. Server'ın I P'si aşağıda. Dur. Evet, serverda bu. Ben bayağı bir oynadım. Set falan bir şeyler aldım da. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi bunun amacı ne? Şu alt kısımda param param yaz paran yazıyor, bir de P V P puanın. Şu tarafta da şey adını unuttum, konumun yazıyor. Evet arkadaşlar, bu oyunun amacı farklı şey. İşte böyle var P yazdığınız zaman ham maddeye gidersiniz. Tabii ki siz elle odun kırmak istemezsiniz. Job join oduncu falan. Ah!